Aldım.
Oh! Oh! Oh!
Ne oldu? Bir şey olmadı ki. Ne oldu?
Selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün de güzel bir video ile karşınızdayım. Maalesef şartlarımızdan dolayı evin içine çekmek zorunda kaldık, hava şartlarından dolayı bu videoyu. Bu videomuzda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkamıza bakın, görüyorsunuz bunları şu anda. Gözümüz kapalı, aynı sorvivor parkurundaki gibi gözümüz kapalı sırtımızdakileri almaya çalışacağız. Yani ilk 4'e ulaşan kazanacak bunda. Şöyle de bir şey var. Eğer 4 turun sonunda 4'e ulaşamayan kişi de ceza çekecek. Güzel ceza da olacak. Kırbaç cezasından tut değişik cezalara kadar.
Çekeyim.
Zaten göreceksiniz videoda. Hiç videoyu uzatmadan öncelikle gözümüzü bağlayalım. Direkt videoya geçiş yapalım. Evet, aldım, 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 aldım.
Nasıl aldın lan?
Dur, dur. Şurayı çöz, çöz.
He lan aldım.
Evet. Aa, bir.
Ne diyorsun ben geldi?
Aldın mı?
Aldım. Atı hemen yere.
<laughs> Ne bileyim, gözüm mü görüyor? 1-1 olduk şu anda.
Aldım.
Aldın mı?
2-1. Ne biçim? Ne oldu oraya?
Oh. 2-1 yeniliyoruz ya.
Ben niye oraya sert girdim ha?
Böyle sert neye gerekiyor?
Aldım. Aldım aldım.
Ah.
Aldın mı?
Görmüyor musun?
Ya.
<laughs> İsmim mi?
Oh.
Ha. Ne oldu sen?
Oh.
İlk aldın söyle.
İlkten güzel gidiyorduk, ne oldu bize ya? Galiba like oranım azaldı, bilmiyorum. Like atmayı da unutmayın dostlar, gördüğünüz gibi.
Abone de olsunlar.
Abone de olabilirsiniz.
Bildirimleri de açsınlar.
Doğru. Bu tarz videolar zaten istiyorsanız gelecek.
Yorumlara.
Hem de daha şiddetli cezalarla ve daha güzel şeyle, ekipmanlarla.
Buradayım galiba, aynen.
Neredesin orada?
Aynen.
Tamam, şunu koy.
Galiba. Ne biri değilsin. 2 tane kaldı, 2 5'e bitiyor. 3 1'e değilsin.
4'e bitiyor, 4'e.
Ha 4'e mi son? Alırsan bitiyor. Aynen.
Dur. Şunu bir sarayım.
Tamam.
Dur. Saramadım ya. Aldım, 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 aldım.
Ulan be, görmedim ki. Ulan duymadım bile, ses de vermedi ya.
Evet. Galiba like mı attınız bilmiyorum, canlandım böyle. Şu an son tur gördüğünüz gibi.
Yok alırsan 4-4. Alırsan bitti.
Ha, alırsam bitti değil mi?
5 şey 3-2.
3-2. Hadi bir daha alabilsek ne iyi olur.
Bunu vermemem lazım.
Ulan!
Aldım.
Ananı satayım ya.
<laughs> Güzel sağ yaptım Ali biraz da.
Ah. Ah. Haydi.
<laughs> Sonunda aldım onu.
Ah. Aldı. Ödülü de kazandı dostlar.
Şimdi dayağı yiyeceksin, bekle dur.
Kırbacı da yiyeceğiz.
Al. Abi bunu çıkarsana. Alamadın ya Ali.
Alamadım ya.
Ali dini Ali ya.
Alıyordum ama son anda yırttı paçayı dostlar gördünüz.
Sağ sol abi sağ sol yaptım, elimden kaçtı.
Al. İki tane kırbaç, ayağa kalkma şöyle. Korkuyorum ya, dur. Oo! Oo! Al.
Ne oldu? Bir şey olmadı ki. Ne oldu?
Kur'an çarpsın, yemin ediyorum acıdı, çok pis acıdı.
Ben vurmadım bile.
Ah.
Vurmadım ki.
Oğlum pantolon ince, yemin ediyorum acıtıyor.
Ha doğru. Ha. Elini çek de.
Kırbaçın bele batırdı.
Elini sokma oraya. Son bir tane.
Ah.
Gel lan yavaş şuraya hadi hadi. Acıdım hadi.
Ah. İkisini aynı yere nasıl denk getiriyorum ya?
Ne bileyim. Şimdi ağda iki tane de bonuslu ceza.
Şimdi de sağ ayağıma sol ayağıma ağlayacağım bu turda gördüğünüz gibi. Bittim ben ya.
Öyle dedik daha çok cezalı olacak dedik. Ödüllü.
Bittim ben ya dostlar ya. Güzel bir like oranı gelirse daha şiddetli cezası gelecek. O sırada ben de ayağımı açayım. Bakın gördüğünüz gibi.
Hatta birazdan bağıracağız.
Gerçi bende fazla kıl yok ayağımda. Getir.
Bağırsın bari değil mi?
Bir tanesini getir. Zaten bir tanesi iki tane yapıyor.
Ha tamam. O da doğru.
Adama bak ya, iki tane ağda getiriyor, dört tane yapıştıracak ayağıma ya.
<laughs>
Evet. Hadi bakalım. Bizim canımız yanmayacak. Siz çünkü sizi seviyoruz dostlar. Güzel bir like oranı atarsanız bu videonun ikisi gelir.
Siz bizim ailemizsiniz değil mi?
Evet. Sizin için her şey katlanıyoruz. Vallahi billahi de oruçluyum şu anda. Dilim kurudu.
Siz sırf orucunuzu evde yatarak geçirmeyin diye, yani bu güzel eğlenceli geçirin diye size video çekiyoruz.
Aynen öyle dostlar.
Tabii efendim.
Hiç üşenmiyoruz bile.
Hadi yap.
Sizin için size her şey mübah. Sizin için her şeyi yaparız.
Şurada fazla var da şurada yok. Diğer videolardan zaten kaldığı kadarıyla. O kadar niye ısıttın onu ya? Hadi bakalım.
Çok iyi ısıttım ben ama.
Hadi.
Yanmıyor.
Gamze az bu videoda normalde.
Tamam.
Oh, en azından yarısı boşa gitti.
Aha yarış ha buraya bir bak.
Tamam bak.
Oh,
Anam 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 anam. Hadi bakalım şuna da sen de şuraya. Bakın yapıştırdı dostlar gördüğünüz gibi şu anda. Şimdi ona da yapıştırdı. Oo, bu çok yapıştı. Dur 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 dur.
<laughs> Acıyor değil mi?
Dur tamam tamam dur. Yavaş aslında yavaş yavaş da yavaş yavaş.
Hadi devam et. Yavaş ne? Tamam yavaş benim işim bu da.
Yavaş da yavaş. Tabii.
Yavaş yavaş da.
Oo.
<laughs>
Fazla koparmadı ama yemin ederim acıdı ya.
Acı acı. Koparma.
Bunu yavaş da insan abisini.
Bu çok iyi oldu.
İnsan abisine kıyamaz.
Ha ben abi bilmiyorum ben seni çok seviyorum abi.
Abisine. Aynen de kıyamaz da insan abisine kıyamaz da ya şerif.
Yani sen bile bilmiyorsun. <laughs> Sen bile bilmiyorsun.
Abisine kıyamaz da ya şerif.
<laughs> Ben bilmiyorum. Ben seni seviyorum da ben seni acıyorum.
Aa, insan abisine kıyamaz demedim mi sana?
Sen beni bilmiyorsun.
Hadi bir tane de bonus bana tokat. Ah, iki tane de hadi bakalım.
Ben tokat atacağım da dur.
Yavaş yavaş da yavaş.
Yavaş da tamam. Tamam çek.
İnsan abisine doğru.
Ha.
Doğru.
Ha.
Ah.
Bir daha böyle.
Ah.
<laughs>
Gördüğünüz gibi dostlar içimden geçti bu videoda.
Oo dur bakayım izi çıkıyor. Dur. Ha. Tamam.
Bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda ne istiyorsanız güzel bir like oranı gelirse bunun ikisi gelir. Ne cezalar istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda üzere.
Görüşmek üzere.